Türkiye'nin e, döviz açığı nedeniyle, ülkenin döviz tüketen ama döviz üretemeyen yapısı nedeniyle, riskleri ve belirsizlikleri nedeniyle ne kadar baskılarlarsa baskılasınlar kur patlayacak ve artık dövizin duracağı yer durabilirse yüzler civarına pozisyon almak gerekir. O devalüasyon, o kur şoku geldiğinde bu şu anlama gelir. Onun gelme aşaması muhtemelen benim önerim, öngörüme göre Türkiye zaten demokrasisini kaybetmiş olacağı için halkın reyine ve bu anlamda da popülizme ihtiyacı kalan bir hükümet kalmayacağı için Hitler'in Goebbels ne demişti? Tamam da Alman halkı bizi seçti. Şimdi sonuçlarına katlanmak onların da görevi. İran mollaları da iktidara gelirken böyleydi. Sonra millet çok açlıktan, şundan bundan, fakirlikten dem vurmaya başlayınca Hümeyni çıkıp demişti ki biz İran İslam devrimini kavun ve karpuz fiyatlarını düşürmek için yapmadık. Biz Allah'ın düzenini kurmak için yaptık. Erdoğan'ın son cümlesi de bana reisiz verdiniz, şimdi ağaç kabuğu yiyin, bu kadarla yetinin ulan e, cümlesiyle olacaktır. Şimdi e, Türkiye'de e, iki bin yirmi beş yılında döviz yüzde on bir kadar arttı. E, Amerikan doları. Avro ise yüzde yirmi dört kadar arttı. Enflasyonumuz eğer TÜİK'in dediği gibi yüzde otuz beş ise Turan Bey, bugün dolar elli üç olmalıydı bugün itibariyle. E, Avro da altmış iki olmalıydı bugün itibariyle TÜİK'i veri alırsak. Hele E N A grubunu veri alırsak, yani ama ilkemiz belli. Enflasyonunuz kadar ülkenizin parası değer kaybetmelidir ki dış ticarette rekabetçi üstünlüklerinizi hiç olmasın koruyabilirsiniz diye. E N A grubunun söylediği yüzde altmış dokuzluk bir enflasyon oranında artsaydı bugün dolar altmış yedi, bugün avro yetmiş yedi olması gerekirdi. Anlıyor musunuz? Yani benim bir dahaki sene enflasyon mücadelesinin bitmesiyle ne hale geleceğini. Peki niye bunlar olmamış? Çünkü Türkiye yetmiş milyar dolar daha dünyanın en pahalı faiziyle döviz toplayıp piyasaya müdahale etti ki artmasın o, halk paniklemesin, dolarizasyon yavaşlasın, enflasyonla da olabildiği kadar mücadele edelim. Mesaj çok açık. Türkiye'nin döviz açığı baskıladığı zaman bu savunmayı yapmak mümkün olmayacak ve o zaman bu patlama olacak. O yüzden hükümet bunun farkında olarak tedricen çaktırmadan düzenli olarak dövizin yukarı gitmesini halk paniklemeden istiyor zaten.